Günaydın ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün videolarımın iki x halinde izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi videolarımıza başlıyoruz ve ben şu ilk videomuzdan falan başlıyoruz. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şu an bir videomun iki x halini yaptım ve tam alıyorum. İyi seyirler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Bir saniye, ben neye bastım? Şimdi bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Aa, daha başlamadım. Bugün sizlerle birlikte Obby oyunu ama Hook Obby, yani zincir Obby.
Evet.
Bakın amacımız böyle. Spider-Man. Evet, kanalım adı Kapibara YouTuber ama ben neresem köpek balığıyım. Bu arada Roblox'a bir kapibara aşağısı vardı.
Köpek balığı. Şimdi.
Onu alanlar var mı?
Köpek balığı olmamın sebebi çünkü çok iyi bir şey. Neyse. Bekletmeyeyim.
Varsa var desin yoruma. Bu oyunu benden iyi oynayan var mı? Çünkü ben çok kötü oynuyorum. Ben bu oyunu bir kere oynamıştım ama.
Evet arkadaşlar.
Kankamla oynamıştım ama arkadaşlar onu çekemedim çünkü kankamla konuşurken. Bu arada arkadaşlar sonraki videomuzda insanları trolleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir şey oldu da.
Evet. Yanlış duymadınız.
Hoş geldin.
O bastım. Bu arada arkadaşlar Hook Obby yazarak bu oyunu oynayabilirsiniz. O <laughs> ya. Gerçekten zor bu arada. Ve eşyayı nasıl aldım diye sorarsanız zor. Ama çekerim videosunu. Onun için ne yapmanız gerekiyor? İki ay iç ortağına giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra da e, sonra orada köpek balığı satıyor. Köpek balığı kafası satılıyor arkadaşlar. Sonra da görevler yapıp altı seviye olmanız gerekir. Bir, oyuna şey beğeniye ulaştırmanız lazım. İki, birkaç beğeni ona bakarsınız siz. E, zaten o tamamlandı.
Bu arada arkadaşlar videomu çok da çekemiyorum.
O görev siz girmeden tamamlandı. İki ise altıncı seviyeye ulaş, yedi gün gir ve onlar arkadaşlar.
Çünkü en fazla dokuz dakika.
Onlara yapabilir ve eşyamızı alabilirsiniz.
O yüzden biraz hızlandırıp geliyorum.
Zaten yeni harita oluşması.
Evet arkadaşlar.
Ha?
Biraz ilerlettim.
O ucuz hatta.
Şu kadar oldu.
O ekranda sıkıntı var.
Bakın. Bakınız. Tam şu kadar oldu. Evet arkadaşlar, bu arada bütün videolarımı izleyemeyeceğim. Part iki, iki tane izleyip part ikiye geçeriz.
Evet. Oraya nasıl çıktınız ki? Peki. Heh, ben burada kaldım. Evet. Hop hop. Evet, buradan atlamak zorundaymış. Ben işi yırtarım diye düşündüm ama. Kurtarırım diye düşündüm ama. on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Zaman doldu. Ve yine harita. Yine harita. Aa, çok iyi. Ah.
Şu kadar kalmış. üç dakika oldu.
Oo, yapıyordum lan, çok basit gibi görünüyor. P C'de falan filan. Zor gibi görünse de ama kolay yapılması diye düşünüyorum.
Spider-Man. Duru du duru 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 du duru duru.
Burada malca bir şarkı söylüyorum.
No. İzleyin şimdi. İzleyin. Ah! Şimdi izleyin. Köpek balığı refleks. Sürekli. Refleks yapamayan o kişi. Sizi burada eğlendirmek için elimden geleni yapıyorum. Ama siz bir kere bile abone olmuyorsunuz. Lütfen. Lütfen bakın. Benim için. Lütfen bir abone olun. Lütfen. Sadece şu kırmızı butona basacaksınız. O kadar ya, o kadar. Ne kadar zor olabilir ki? Hadi. Hayır. Evet.
Çok az kaldı. Şimdiden dört dakika oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci video. Arkadaşlar bu sefer kısa bir video seçtim. iki x yaptım. İyi seyirler.
Bugün sizlerle birlikte ilk event videoma hoş geldiniz. Bu arada duymadıysanız merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk event, event videomuza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bir event yapacağız. Gördüğünüz gibi şu kafamdaki buz beyni alacağız. Evet. Gördüğünüz
Burada hiç montaj yapamadığım için kendim montaj yapmaya çalışıyorumdur. O sırada benim sesim.
gibi şurada. Bakın. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada diğer videomda şu şeyi de almayı gösteririm. Evet ama biz bugün bunu alacağız. Evet, ilk girmemiz oyunu Royal Day. Royal Day'e girdiğiniz sonra zaman Royal Day'de ne yapacaksınız? Ben size göstereyim. Evet, Royal Day oynanılması çok güzel bir oyun. Royal Day'e girdiğiniz zaman arkadaşlar şu yerde beklemeniz lazım. Başarı belgesi gelene kadar bu yerde beklemeniz lazım. Şu alt yere bakın, şu alt yere çok dikkat edin. Burada aynı anda şöyle başarı belgesi gelirse aldınız demektir. Evet, bu kısa bir videoydu ve görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Part ikinin gelmesi istiyorsanız zaten ilk abone olun. Bugün rekor kırmaya çalışacağız arkadaşlar bu arada. Herkese görüşürüz. Sağlıkta kalın. Numan abi kızmadı değil mi? Sözünü çaldın mı? Neyse gör.